Açıyorum lan.
<clears throat>
Benimki zaten çıkmış.
Ben açmayacağım.
Abi sen açamıyorsun.
Seçin.
Bir salın aç ol.
Hangisini oynayayım?
İki tane.
DP oyna.
DP.
Tamam.
Net DP.
Okey. Ama SLR'da da çok güzel kullanıyorum yani.
Burada M4 var ya benim.
Siz bilirsiniz.
Ta SLR boş ver.
Ben bulamadım.
Aydın aydın, arabalarınız var mı? Üst tarafta loot yaparız biraz da.
Benim var.
Benim arabam yok.
Ben arabamı alıp geliyorum. Bana bir scope verin.
Selim var mı araban?
Tamam.
Kanka bakmadım amına koyayım. Dur dur dur. Var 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 var, Toros'um var.
Hadi lan, kaç dakika kaldı?
Tamam, çok iyi.
2 dakika iyi.
Bir dakika, nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz.
Şurayı 2-2 bak bize şey demişti. 2 buraya 2 buraya. Tutun demişti.
Bende de silah yok. Fark etmez ama çıkalım.
Morty.
Silah mı yok? Ben ne dedim?
Toros yanında mı burada yolda mı?
Biliyoruz koçun dediğini. Toros bende kanka. Şu yolda değil. Oğlum şu kiti alayım.
Burada da üçlü motor var.
Baba şey bulamadım ya. Scar var. Scope da yok. Hadi gidelim.
Abi şeyden, konteynerden geçeceğiz ya. O ara oraya bir bakarız olmadı.
Oo beyler. Evet hızlı olun hadi. Lootlamam lootlarız.
8x ne amına koyayım ya.
Ben motorla gidiyorum sen de.
Benim bug'im var.
Mahmut sarıya gel.
Tamam.
9 miliminiz var mı lan?
Var biraz bende.
Hepsini attım ama. 5 mermi atayım sana.
<clears throat>
Sen bana şey yap. Bunlar yürek yemiş amına koyayım.
Seri gelin hadi.
Geldim.
Ne fazla ya bende.
Selim 4x'in de bende. Selim 6'yı mı daha iyi kullanıyorsun 4'ü mü?
Nova'da adam var mı Selim?
4.
Tamam, sana 4'ü vereceğim.
Nova ne alaka lan?
Nova diyorum, Georgopol.
Bakmadım kanka, ben direkt yerimize geldim.
Lootlanmamışsa geçelim hemen. Scope'um yok, hiçbir bok yapamam. M4'üm full amına. İlerliyorum, keseceğim orayı. Ananı.
O burada da araba var. Çok iyi Selim.
Kaskım yeleğim bir ya.
Yok gibi lan.
M4 yok mu ya?
Pilot yapayım. İyi. Burada M4 var Selim.
8x de saldım buraya.
Ver kanka. Morte M4 işaretle. Geliyorum. Hızlı lootunu yap gel hemen kanka. Fazla oyalanma orada.
Lan? Üstünde. Mal şey.
Kaskımı kırdı ya.
Sana kim vurdu lan o kadar?
Zaten kaskım bir amına koyayım.
Kafana nasıl vuruyor lan o?
Ayıp be kardeşim.
Burada 5 mermi var mıydı?
Yok. Öyle de vurmazsın. Aa altta var, şu evin altında var.
Düşman görüldü.
Keşke bir sürü.
Öyle de vurmazsın be kardeşim. Ayıp yani.
Kimdi o?
Düşman mı yıkamak?
Oğlum.
Düşman görüldü.
Buggy buggy.
Dur oğlum, buggy siktir et. Bir sürü araba geçti yukarıya.
Düşman görüldü.
Bu tarafa yukarı doğru gittiler.
Kanka bırakın da köprüden biri geçsin, siz devam edersiniz, biz de şeyini yaparız. Patlatırız yani.
Olmaz.
Mahmut şu köprüden araba geçecek ya bak.
Düşman görüldü.
Köprüyü tutuyorlar diye.
Tepede adamlar bakıyor, dikkat edin.
Dolu.
Sarı nasıl?
Boş kanka sarı.
Geçelim. Geçiyorum ben.
Gel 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 gel.
Araba solumdan gidiyor.
Arabalar geldi lan.
Arkamda.
Gelin. Baba gelin.
Bas bas gel siktir et.
Mahmut sür. Önümden gidiyor. Size geliyorlar. Size geliyorlar. Alo. Sağlı gel Mahmut. Sağlı gel Mahmut. Mahmut sağlı gel.
Tepe dolu.
Sol da doluymuş. Arabaları iyi saklayın. Çatıda mısın lan? Yok.
Burada kaskelek var mı?
Görmedim.
Oğlum çatıya çıkma çatıya manyak. 69 tutar.
Kanka çatıya çıkma.
Etrafa bakacağım lan.
Düşersen finish yersin. Riske girme ya.
Lan kaskelek yok mu ya?
Ben şuraya yatacağım lan. Kamyonun içine. Rush gelir.
Çıkma ama oradan. Düşersen bizi çok sıkıntıya sokarsın bak Morte. Anladın mı beni?
Rush bekle.
Tamam rush bekle otur o zaman. Sıkma bir yere. Tepeye de gösterme.
Ben sigara içiyorum oğlum. Ben bir kıyafetlerimi çıkarayım.
Lan bu nasıl 2x tut oğlum? Her yerde kask bir yelek bir var. Şey. Kask bir var her yerde.
Gele küçük kask ki lan benim.
Enerjileri full tutun mu? Alan atacak ama alan bizde şu dağa hiçbir şekilde atmaz.
Oğlum iki tane boostum var. Nereye full tutuyorum?
Ya gider o dağa atar ya şimdi.
Atmaz hiçbir şekilde.
İnadına.
Bırak şuraya atar lan.
Hiç kapandığını gördün mü?
Şuraya atar amına.
Evet gördüm.
Gider şuraya atar. Baksana şart.
Klasik maçta.
Bizim çıktığımız yere atar şimdi ama.
Valla bana da öyle geliyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Bize atacak, bize bak izle.
Bizim çıktığımız yere atacakmış gibime geliyor.
Dört katarak.
İnşallah bize atar.
Dört katarak.
Sabah turnuvalarda titriyorum ya.
Aynen. Selim nedense ben de öyleyim şu an.
Drop attı lan.
Daha demek turnuvada iplemedim biliyor musun? Umurumda olmadı.
Beni koru, beni koru, beni koru, beni koru, beni koru, beni koru, beni koru.
Nerede nereye?
Vuruyorum.
Sağa dikkat et.
AVM var, bunu çekin. Bu AVM'yi çekin.
Alıyorum onu.
Araba geldi şu aşağıya.
Düşman görüldü.
Aşağıya araba geldi.
Tamam geri dön.
Alandayız.
Çok iyi alan bizde.
Aha alan niye bizde?
Buggy buggy buggy.
Buggy geçiyor. Bende o, bende o gelirse kapısını. Adamı kendine doğru çekmeye çalış. Aa, vuruyorum onu. O da düştü. İki düştü orada. Son bir kaldı lan orada. Rushlanmaz değil mi orada? Neyse.
Yok yok.
Bir bomba atsam peki oraya.
Kırır bak. İki düştü. Ağacın dibinde tam. Şurada.
Watch out!
Aslında açı alınıp vurulurdu o.
Dikkat edin düşmeyin de. Şey gelecek çünkü. Zaten. Şurası gelecek.
Düşman görüldü.
He.
Ne bayıldı? İki bayıldı he.
İki bayıldı.
Bir finish aldım oğlum, bir finish aldım.
Git oraya bir bomba da at. Aynen aynen.
Sağa dön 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 geri dön kanka. Tepen gelecek dön. Siktir et boş ver. Riske girme hiç. Son olan 4 kişi kalak zaten win. Sen kill geldi mi oradan?
Bana gelmedi, birinize geldi.
Geldi bana bir tane.
Ben baydım.
Tamam.
Bana geldi bana.
Ben şu an birini bir göreyim.
Kulübeye girdi.
Monty dikkat et, sislemişler arkayı.
Kulübenin camını patlattın mı?
Ora bende, ora bende, ora bende.
Afa geldi lan.
Kapı
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Enemies ahead!
Sis var.
Düşman görüldü.
Birinci şans yapıyor ha kulübe.
Kanka o kulübenin orayı sisleyeceğim ben. Kafa atacağız oraya.
Kafa mı atacaksınız? Tamam. Benim arkam var ama ha. Biri gelse ben bunu ikisini de vuralım. Şu smoke'un orada bitti mi orada adamlar?
Marked a location.
Gelsenize ben.
Orası bitti mi?
Kulübenin canı az, kulübenin canı az.
Gel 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 kulübeye gel. Kulübeyle başladık buraya. Tamam gel. Mustafa koru.
Koruyorum. Sağ altımızda da smoke'lar var.
Tamam burası bitti. Kulübe bitti.
Arabalar gidiyor yanımdan.
Şuradaki ağaçta.
Enemies ahead.
O da öldü.
Dikkat et dikkat et.
Lan amına koyayım, kiti kaçırdım ya. Neyse alırsın.
Nerede adamlar? Alana gitmemiz lazım.
Arabanın orada, arabanın orada.
Tepe altı boş mu? Tepe altı var boş mu tepe altı? Sağ tepe alo.
Boş olabilir kanka.
Bilmiyorum.
Görmedim ben, adamlara sıkıyordum.
Komple smoke'layın.
Dolu dolu dolu.
Sağ altınızda iki kişi var ha.
Şuraya koru beni, şuraya koru beni. Alo, şuraya bak.
Bakacağım.
Tamam.
Bak oraya.
Bakıyorum.
İkiniz de bakın.
Kapıya bak.
Benim burada adam olması lazımdı ama yok. Neredeler? İki kişi vardı.
Selim o kapıya bir şey atsana siz.
Siz atsana kapıya Selim.
Attım. Arabalar alın. Arabaların gelin buraya. Arabalar alın gelin buraya.
Taha gel. Taha.
Hadi devam.
Bak 3.
Arabalar atla gel.
Öldü, 69'a kaldı.
Helal.
Tek miydi?
Nice. 3-9 kaldı. Sollu sağlı açılın. Bir tık.
Yılanla baba.
Bombalayın lan komple. Zaten bir arabanın arkasındalar. Bombala. Tamam, Mahmut'un yerine gel. Aha sen bombala. Tam orada arabanın ortasında.
Bayıldı.
Tam arabanın ortasında. Tam arabanın ortasında.
Nerede ki?
Amına koyayım atacağım.
Şu ağaçta beşene yapıyor. Ağaçta beşene yapıyor.
Mahmut pikleme, bir düşkün var.
Selim beni tutabilirsin geriden.
Kaldırıyorum.
Piklemeyin. Bir düşkün pikleme.
Kofini de düşürmüştüm ben.
Onlar daha erken çıkacak.
Kofini de düşürmüştüm ben.
Tamam tamam.
Aynen.
Sola sola açılacağım ben şimdi. O ağacı da alacağım.
Mahmut sağda duracak, sizi koruyacak. Siz orada durun.
Hı hı.
Geçin.
Sıkıntı yok, öldü o ağaçtaki.
Baydın mı sen ağaçtakini?
Öldü mü?
Yok, ben vurdum onu şu an.
Helal.
4 saniye kaldıramazlar onu da. Bak yatıyor.
Beşe ne yapacaklar?
Yapsın ama. Bir ağaçta.
Bitti.
GG.
Helal lan.
Bu kadar ya.
Gel lan belki.
Temiz.